Ay bir otur kızım, bir otur. Allah aşkına bir otur. Sabahtan beri böyle albasım döndü vallahi.
Abla ben nasıl oturayım ha? Nasıl oturayım? Abla Gülali yakalandı mı acaba? Ya belki de vurdu jandarmalar. Abla gidip bir komutanla mı konuşsak ha?
Sakin Gülhayat, sakin. Kötü haber olsa tez duyulurdu kızım. Şimdiye kadar ses seda sıkmadığına göre belli ki daha yakalayamadılar. Aa, siz nereye böyle zümbür cemaat?
Biz bir hava alıp geleceğiz abla.
Aa tabii tabii. Siz gezip tozma düşünün. Dün gece mekan gene yerle bir olmuş. Olsun ne olacak? Ha yeter ki siz gezin.
Ne olmuş ki abla mekana? Gülhayat ne iş açtı gene başımıza?
Cemile, Eleni gitti sen mi başladın? Dikkat et sonun onun gibi olmasın.
Ne olmuş anlatsanıza.
Boş ver şimdi. Artık ne olduysa oldu. Hadi siz bir an önce gidin, bir an önce gelin. Ha, buna da göz kulak olun. Yanınızdan ayrılmasın.
Yok abla, bir hava alıp geleceğiz. Merak etme, ayrılmayacağım kızların yanından.
Hadi bakalım. Çabuk gelin.
Sen ne arıyorsun burada be?
Halit Ağa'nın emri Nafiz abinin talimatıyla eve ve sizlere göz kulak oluyorum.
Kız seni ya, korkuyorum vallahi.
Korkulacak bir şey yok. Gidip konuşacağız sadece bir kadınla.
Kızlar, beni idare edersiniz değil mi? Hemen gidip geleceğim ebe kadının oraya.
Geç kalma sakın. Marika hemen dönün dedi, duydun.
Tamam.